Evet abi, Rimworld'de en son nerede kalmıştık? En son birazcık zor zamanlar geçirmiştik. Milletin bir psikolojisi bayağı bir bozulmuştu. Ama şimdi iyiler. Şimdi iyiler. Hatta nüfusumuzu arttırıyoruz. Bak bunları aldığımız zaman nüfusumuz yeri de artacak derken yumurta orada bir yerlere yumurtluyor şu anda. Toparlayacağız. Toparlayacağız abi. Bunları alınca çok daha iyi bir hale geleceğiz. Çocuklarımız da inşallah büyüyecek. Şurada sadece 2 tane dinozor kaldı. Bunlar öldüğü zaman dışarıya da çıkabileceğiz ki 1.2 gün sonra ölüyorlar. Yani milletin ihtiyacı giderilebilecek gibi değil. Mesela uykusu bölündü diyor. Yani ne yapabilirim? Arkadaşım öldü, kolonist öldü, masum mahkum öldü, hapis edildi, kötümser diyor. Odam korkunçtu diyor. Onu da birisiyle paylaşmak zorunda kaldım diyor ki doğru. Yani burada yumurtayla Bilge Atilla beraber yatacağına şurada yatsın mesela Bilge Atilla. Aa, keşif zırhı çelik istemiyormuş lan. 3 tane gelişmiş bileşen plaçelik istiyormuş ve uranyum istiyormuş. Basın abi o zaman bundan. Hatta şu üretim tezgahından 2-3 tane atalım ki aynı anda keşif zırhları basalım. Çünkü bende uranyum da bol, plaçelik de var. Bir tek gelişmiş bileşen yok, onu da buluruz ya. Yeni alım Koya dedi. Bak bu sefer güzel haberlerle başladık. Koya'nın tarımı çok çok iyi. Hiç sıkıntılı bir özelliği de yok. Koya artık Serhat İş Bakanı oldu. Hadi bakayım Serhat. Tarımın 1, bahçıvanlığında 1. Bir de bizde Serhat Yalçın var ama o D ile. Ve bunlara bir meditasyon saati de ekleyeyim. Tam uyum eğlenmeden önce 1 saat meditasyon, hatta 2 saat yapın. Şimdi gittiğiniz yere yetişemezsiniz falan. İyice çalışma saatlerinizi kısıyorum böyle. Tam mis gibi hayat abi. 6'da başlıyor, 5'te bitiyor işiniz. Görev alacaktım ben değil mi ya? Doğru, dur bakayım. Özel bir mahkumu saklamamı istiyorlardı. 42 yaşında. 12 gün boyunca onu tutmam lazım. Felçliymiş. Bak prestij katafrakt zırhı için bunu kabul ediyorum. Ay yanlış da şey yapacaktım lan. Serhat nereye gidiyorsun Serhat? Hemen dön. <laughs> Bunu birazcık şey almışız. Ayarlamayı unuttuk bunu alırken de. Kapsülü vardı diyor. Allah'tan içeride vardı var ya, bir an dışarı çıkacaktı. Ben normalde şunların ölmesini bekleyecektim ya. Kültist. Aynen onu esir al. Serhat gelir gelmez ölüyordu az daha bak. Alan olarak belirleyelim onun yerini de. Aynen yemek pişirmeye devam. Yemeğimiz de daha bayağı var. İlacımız da var. Şu çelik için sondajları da kullanabileceğiz şunlar öldüğünde ki burada zaten 500 tane çelik birikmiş. Millet şu an meditasyon yapıyor da meditasyon noktalarının sayısını arttırayım ya. Aynı anda farklı insanlar belki meditasyon yapmak istiyordur. Şu anda bende 1170 tane kumaş var. Bak yeni gelen üyeler var abi. Onlara zırh yapmamız gerekiyor ya. Zırh kalmamış. Zırh ve kask yapın abi. O kumaşımla şu 4 güzellik veren zemini deneyeceğim. Bu olmuyor falan o görev için demişsiniz. Şu daha iyi demişsiniz ama bilmiyorum, belki de bu 4 verene bir denerim ya. Belki olur. Bu arada eğer videoyu beğenirseniz sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hocam ne zaman ölüyorsunuz ya? Yani kusura bakmayın da bir ölün artık ya. Yeni alım CJ dedi. CJ de madencimiz kendisi. Oradaki sondaj makinelerine oturacak, oradan kalkmayacak değil mi CJ? CJ artık polikan oldu. Ya Girolamo sen niye burada zırh yapıyorsun ya? Sen zaten burada keşif zırhı yapmaya çalışırken niye gelip burada başka zırha girişiyorsun ya? Bir işi bitirmeden diğer işi yapmaya çalışıyor. Bu arada buraya şifalı mekanik serumumuz düştü. Güzel.
Yeni alım Richard dedi ve kadınlara karşı bir psikik rahatlama geldi. Herhalde önceki bölüm tribe girmelerinin sebebi kadınlara bir psikik sıkıntı gelmişti ya. Ondan sonra herhalde o kadar sıkıntı oldu ya. Onu ben de atlamıştım. 2 bölüm önce öyle bir şey yaşanmıştı. Hocam sen inşaat madende iyisin, yakın dövüşünde gayet iyiymiş. Sen de artık Winchester oldun. Hadi bakalım. Bak mülteci olarak gelmiştiniz. Mis gibi burada vatandaşlık aldınız ya. Polikan dışarı çıkmış yalnız. Bu şeyler ölmüş herhalde. Unutmuşuz bak, dışarı çıkmış gitmiş yani. Tamam, artık çocuklar hariç herkes dışarı çıkabilir. O sırada saldırı geldi. Hadi bakalım kim geliyor? Buradan 13 kişi geliyor. Başka gelen eden var mı? Şurada var tabii ki de. Buradan da 10 kişi. Hemen herkes şuraya bir dizilsin. Bazılarının silah milah olmayabilir. Çocuklarımızsa arkada dursunlar. Evet, son katılan 4 kişinin silahı yok. Mesela Serhat. Senin silah kullanımın 4'müş. Yani çok silahımız da yok ama şuradan gelip pompalı tüfeği kuşan bakalım. Winchester elinde almış şişeyi milletin kafasına geçirmek istiyor. Sen de gel bu kurumalı tüfeği kuşan. Polikan. Polikan sen de oto tabancayı kuşan. Sibel. Sibel'in nişancılıkta bir yıldız varmış. Her şeyde biyokodlu abi. Keskin nişancı tüfeğini kuşan bakalım. Burası tabi dışarısı oluyor. O yüzden öyle bir sıkıntı var. Diyecektim birileri birileriyle mi buluştu abi? Ne oldu, oyun yavaşladı. Bizdekiler şu taraftan gitmeye çalışıyor abi. Buraya niye bu taraftan dolanıyorsunuz ya? İçeriden gidecektiniz ya. Bak şimdi yatıracaklar bunları falan. Koş abi şöyle, Atağan'ın silahı yok. Şuraya koşun bak, ölebilirsiniz ha. Semi'yi orada yatırdılar. Şu taraftan gelenler var galiba. Aynen. Seri bir şekilde düşüyorlar ama. Eşek arısı hadi bakayım. O da düştü. Baksana bak, Atağan'ı kovalıyordu bu. Geçip oradan ok atmaya çalışıyor. Atağan şurada silah milah yok mu ya? Burada tabanca falan varmış da. Aa, vallahi light SMG var ha. Alsam mı acaba? Neyse sonra alırım. Kaçsın şimdi. Buradaki durumlar nedir? Geliyor bir tanesi daha. Bunların da yaşamasına imkan yok abi. Zırhları falan yok ya. Vurulunca ölüyorlar. Bir grup kaçıyor. Bunlar kaçıyorsa Atağan, senin de vallahi silah kullanımın çok düşük. Senin yakın dövüşün çok iyi ya. Gel şunu kuşan o zaman. Xavi senin de yakın dövüşün iyiymiş de. Sen de şunu taşı. Onu unutmayalım orada. Şimdi diğer grup yaklaşıyor. Bizimkiler de şuraya daha böyle güzel bir dizilim bakalım. Okla gelmiş Baco. Neden ok Baco? Hemen çıkanları indiriyoruz. Bunlar düşmüyor. Düşmüyor abi bunlar. Nüfusumuzu arttıramıyoruz. Evet. Bunlar şimdi bana niye saldırdılar ya? Hiç dengim de değiller. Atan, aa bu Atan'a saldırıyor. Atan'ı düşürdü lan. Alakasız. Niye abi? Kaçıyordun sen. Döndü saldırdı Atan'a ha. Enteresan. Atan'ı stabilize etsene. Kaç saati var? 4 saati var. Bir de burada Semih vardı. Semih'in kaç saati var? Semih'in bir şeyi yokmuş da olsun. Gözler bir anda İsmail Benli'yi aradı tabii tedavi etsin diye. Erente hemen sen de burayı stabilize edersin. Burada yalnız deli bir yangın çıkmış ve tam burada hasatlanacak olan psikoid bitkiler yanmış. Kendileri yakmışlardır biz tarlayı da.
Hop, yeni sevgililer dedi. Şansımı bir deneyeyim dedim ve Bilge Atilla ile Centurion yeni sevgili oldu abi, güzel. Böyle bakıyorum ya şunların sosyalliklerine. Eğer ki şansını deneyebileceği biri olursa hemen dene diyorum yani. Sen Morty ile şansını deneyebiliyor muydun sen ya? Girolamo. Morty ile bir şansını denesene. Uyuyor şu anda bak, uykusundan uyandıracak. <laughs> Olmadı. Reddedildi abi. <laughs> Bu sefer de eksi mi yiyecek aynen. Ya Morty de çünkü olmuyordu. Morty'nin öyle bir şeyi vardı ya. Erkekleri sevmiyor abi Morty, doğru. Ah be Girolamo. Sana yanlış tavsiye verdik. Git açıl, o seni kabul eder dedik. Açıldın olmadı tabi. Ya işte birbirlerine aşık etme olsaydı ederdim de. Aa, Centurion'un normalde Sibelte ile şansı daha yüksekmiş ama şu an Bilge Atilla ile sevgililer. İşte aşk aşıla, aşk aşılayı ben almıştım ya. Onu Morty'de yok mu acaba? Varsa o var ya, milleti bir şey yapalım biz. Yalnız herkes Winchester'la sevgili olmak istiyor. Hepsinin de şansı %5-10 falan. 44 yaşında erkek. Ama karizma var. Morty sende öyle bir yetenek vardı doğru. Sosyalliğe yakın olan yakın yaştakileri bir birbirlerine şey yapalım. Yatak sayısını azaltıyoruz. Buradan bir protez kol bacak da yapın. Biyoni'yi de açtım ama Biyoni'ye şimdi malzeme yoktur. 15 pılaçlık 4 gelişmiş bileşen diyor. Gelişmiş bileşen yok bizde abi. İmparatorluktan bir tüccar geliyor. Güzel. Morty hemen şunlarla konuş. Sabırsızım, gelmelerini bekleyemedim. Bakalım ne satıyorlar? İnek satıyorlarmış. Süt için falan alınabilir aslında. Ve bileşen alayım. Bende 39 tane var da lazım olur. Şu gelişmiş bileşenden lazım. 3 tanesi 700 yapıyor ya. Yayoların hepsini versem güzel. Bende 5600 tane bambu mu var lan? İyi varmış ha. Şu an sağlam bir para alıyorum bunlardan. Çelik de satıyorlar da çelik almayacağım. Bütün paralarını da alamıyorum ya. Paraların hepsini almayayım zaten. Yeteri kadar alayım bak. Gelişmiş bileşen şey yeter. Bu yayoları ben yollayayım. İlişki kasayım abi. İlişkilerimi geri kazanmam lazım. Saldırılarda bana destek oluyor o ilişkiler. Şimdi şunun içine yayo yerleştirin bakalım. 95'ini de yerleştir ya. Satsam iyi para eder ama onu kimde ilişkiye kullanayım? Valla şunlar normalde iyiydi. -1'e kadar düşmüş. Düşmüş, egemenlik düşmüş. Yabancı mülteci gruplarıyla artık düşmanım. Umurumda değil. Şunlar var, şunları dostum yapayım ya. Bunlar da bir doğal iyi niyetim çok kötü olduğu için durmadan azalacak ama olsun. Arada bir şey yollaya yollaya ikna ederim ben onları. Onlar da Yayo'dan çok ilişki kastılmıyordu herhalde ya. Çok etkilenmiyorlardı. Gir ama şuraya gelsene be. Polikan sen de gel. Size bir aşk aşılayalım. Morty sen de gel. Uykunuzu bölüyorum ama. Şimdi aşk aşıla diyoruz. Girolamo'dan Polikan'a. Tamam, şu anda sen 35. Bu 20. Daha sonra bu tekrar dolduğunda bir de Polikan'dan Girolamo'yu yaparız. Sonra sizi ikna ederiz. Güzel. Bunun içine 95 yayı yüklemişler. Bunu yollayayım, mavilerle dost olayım dersem 12 veriyor abi. Şunları yollarsam 26. Çok az veriyor ya. Vallahi çok az veriyorsun. Satarım daha iyi.
Mekanoidlerimizden biri daha gidiyor. Allah'a emanet. Zaten gitmek istiyormuşsun. Ta köşeye kadar gelmişsin. Gitti. Polikan odada saklanıyormuş ya. Niye Polikan? Seninle aranızı yapacaktık Girolamo'yla. Kültist millet hakaret ediyormuş. Neden? Neden abi? Sıcakta yattığın için mi? Etkileyici yatak odan olduğu için mi? Kültist seni yani etkileyici olmayan bir yere vereyim diyeceğim. Her yere etkileyici bir kültist. Burası da güzel yer yani. Şunu al abi şuradan. Şuraya yerleştir de kültistin odasını burası yapayım bari ya. Güzel, buradan zırhlar yapılıyor ama hala yeterli değil. Yani daha fazla yapılması lazım. Turumbolar gelmiş. Burada da protez kollu bacakları var. Emircan ve Girolamo da yapıyor. Girolamo her yere dadanıyor abi. Bir zırh yapacağım diyor, yarıda bırakıyor. Bir protez kol bacak yapacağım diyor, yarıda bırakıyor. Şurayı da yarıda bıraktı. Şimdi ne yapıyor? Derin sondaja gidiyormuş. Hayır, buraya gel. Morty gel bakalım. Girolamo hadi gel. İşinden önce bir gel. Polikan neredesin? Polikan da bir gelsin. Bak bunu da etkiledik. Şimdi al al Girolamo bir romantizm yaşayamıyor. 11 gün sonra deneyebilecekmiş. Ha, peki Polikan Giralama'ya karşı deneyebiliyor. Ve artık yeni sevgili oldular. Güzel. Kültiste bak artı 40 almış abi. İçini döktü diyor. İçini dökmedi. Millete sövüp saydı. Şu silah deposunu da köyümüze bir katalım da. Daha sonra saldırı gelince buralara bakamıyoruz yani. Sibel T ceset takıntısına girmiş. Mesela durduk yere mi peki bu takıntı? Çürümüş ceset görmüşsün. Doğrudur. Yani bunu görüyorsunuz. Sıcakta yatmışsın ve terlisin. Sıcakta dışarısı şu anda 43 derece. Odalara bakıyorum. Odalarda da evet bir sıcaklık var. Ama aynı zamanda etkileyici dinlenme odası, güzel yemek yedim, etkileyici yemek odası, geniş oda ve etkileyici yatak odası var abi. Yani bu durumda senin tribe girmemen lazım. Yani kendine motive olacak bir şeyler bulmuşsun çünkü. Neyse. Güzel. Yakınlarda ölmüş bir tamircinin şeyi varmış abi. Daha önce de bu görev gelmişti ya. Buraya gidelim. Buraya gidelim. Bir ekip kuralım, oraya gidelim. Hocam şimdi oraya bir gidelim biz, tamam mı? Zaten kaç yıldız o? Yani bir yıldız. Orada birkaç tane sadece mekanoidi keseceğiz. Onlar da basit mekanoidlerdi. Onları keseriz. Yolumuza bakarız. Şimdi paketlenmiş yemeğe de ihtiyaç var mı aslında? Yine 16-24 tane varmış bizde. Hemen gidelim. Vakit kaybetmeyelim. Çünkü tarımcı, inşaatçı falan robotlar bize çok lazım. Kervan oluştur şuraya. Zaten yarım günden bile kısa bir sürede gidiyorlar. RNT'yi al. Şöyle güzel silahları olanları alalım. Yok evde kalsın, yok gelmesin gibi şeyler yok. Bir tek Morty kalabilir evde çünkü o bizim rütbelimiz. Çocukları da almıyoruz tabii ki. Adam kalmadı. Baco niye ok kullanıyorsun ya? Neyse 2, 4, 6 kişi burayı halleder gibi geliyor. Olmazsa 2 kişilik bir destek de atarım ben. Yanınıza paketlenmiş yemeklerin tamamını alın. Bu zaten fazla fazla yetiyor bize. Tıbbi araç gereci de alın. Çıkın yola abi, evet. Bir şey olursa burada 2 tane fırlatma kapsülü var. Onlarla ben destek veririm ya da ne bileyim yemek yollarım. Birilerini yollarım, bir şey yaparım. Ortalık kan revan abi yalnız. Buralarda ne kan çıkmış lan böyle. Yağmur yağsa bari. Mesela bambuları taşımıyorlar abi. Yani 3 tane taşıma robotu, 3 tane tarım robotu, 2 inşaat robotu lazım. Ha, 2 tane de temizlik robotu lazım.
Ama yapma. Buraya mekanoid kümesi verme ya. Ne bu? Toksik serpici varmış. Burada bunlar var. Winchester nereye gidiyor Winchester? Hemen bir alan belirleyelim şunlara. Valla benim yani şu anda iptal etmem gerekebilir ama iptal etmeyeceğim. Oraya gideceğim. Orayı halledeceğiz. Ondan sonra geleceğiz abi buraya. Şu alan biri değil de şurada lazım vardı. Lazım alanından şu kısmı çıkarayım. Kalanına bizimkiler baksın. Herkes lazım da kardeşim. Çocuklar alanda. Güzel. Buradaki taretlere bakıyorum. Kalkan var mı burada? Kalkan tabii ki vardır da nerede şu anda? Gözüm seçmeye çalışıyor. Abi bu ne? Konuşlandırabilir dairesel kalkan düştü lan buraya. Bu niye düştü? O düştü ve şuraya sanki bir tane Lancer geldi gibi oldu. Ha, bu buraya geldi. Buraya da bir Lancer geldi. Alakasız yani. Şimdi burada 3 tane, 2 tane, 2 tane kırk ayak var. Bir tane bu var. Kırk ayağın değişiği. Mızraklı var 3 tane. Lancer var 2 tane. Bu bizi zorlar. Toksik serpici var. Bir de mekanik kapsül var. Bunların içinden de kim bilir ne çıkacak. Yani ben havanla orayı vursam, bunlar uyansalar buradan gelseler. İşte bize şu anda EMP bomba atarı lazım abi. Acil 2 tane EMP bomba atarı. Ya bir de üstüne sıcak hava dalgası geldi. Şaka mısın ya? Şunlarla da ilişkim 53'ten 41'e düştü. Şu mavilerle. Hocam bir de size zahmet. Şuraya bir ikinci bir kapıları da verin. Tamam mı? Bunu granitten mi atmışız? Granit yok herhalde. Çünkü ben burayı vuracağım şimdi. Buralar dağılacak. Dağılmasın. Düşmanımız şuradan gelsin. Bizimkiler de buraya vardılar. Hemen buradaki işimizi halledip dönüyoruz. Burası ne lan böyle? Ha, pislik şeyini açmıştım değil mi? Oğlum buralar hep... Oo, buralar leş gibi pis ha. Buradan böcek falan oluşmasın lan şimdi. Hemen koşun abi buraya. Hemen buradaki işimizi halledelim. Çok seri gidelim buradan. Deli pis bak. Haritaya bak. Haritadaki pisliğe bak. Ben de yollamadım ki bunları. Erente sen niye yavaşsın? <laughs> O abi adamın sağ kol sol bacak mahvolmuş. Sol bacak bir de protez yani. Ayıptır bu herif çağırdır mı ya? Şuraya gelin abi. Ha bak şuraya gelin. Şuradan içeriye bir girin. Çabuk çabuk çabuk. Burayı derhal terk etmemiz lazım. Şunu bir açın. Pusu. Ne geldi hocam oraya? Pusuyla <laughs> bir tane şundan mı geldi? Ne pusu ama? Şuraya dizilin abi. Giralamo. Kalk da şundan şu Maclink'i çıkar. Bu lazımdı değil mi bize? Şimdi zanaatı iyi olan birine vereceğiz onu. Girolamo hem vampir hem zanaatı 13 ya. Girolamo'ya verilebilir bu çünkü ölmez. Bunu sen alabiliyor musun kafana? Aha aldı. Tamam abi senin zanaat 13 iyi çünkü. Lan robotları tamir etmek için tıpa falan ihtiyacın yoktur inşallah, yıkılırım yoksa ha. Senin kafadan onu çıkaramıyoruz değil mi işte? Neyse buraya gel de. Tamamdır abi biz işimizi hallettik. Şuralara baksam mı bilmiyorum çünkü böcek oluşabilir. Bak buraya da kapsül geldi ya. Ne kapsülü geldi lan buraya? Ana robot geldi ha. Bana mı bağlı bu robot? Aynen. İnşaat robotu geldi. Allah orada pusu varmış. Şurada 3 tane uyuyan var. Oğlum içerisi uyuyan şey dolu lan. Mekanoid dolu ha. Bir de bunlar beni yer. Kaç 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 kaç. Oha yapma. Yapma bu pusu. Bu olmaz. Bu olmaz. Bu yemin ediyorum olmaz bu. Ne yapacağız? Şu kapıda durun şöyle. Erente sen şu kapıda dur.
Şunu yakından dalsanıza. Çok iyi abi. Şu kapıda durmanız lazım. O açar açmaz. Siz vurmayın. Siz şuraya gelin. Siz buna yakından vurun. Vurma yavrum, sen şuraya gel. Siz de şuna yakından dalın. Abi sıraya girdiler ama bunlar uyanmışlar ya. Koş abi. Koş kaç. Koş kaç. Koş, kapıdan çıkamıyoruz. Şunu öldürün. Çıkamıyoruz, sıkıştık. Sıkıştık, hayır. Çık. Çık kaç. Serhat kaç, İşbakan, Serhat İşbakan kaç. Abi Erente. Bunları almam. Vallahi robotum öldü. Kaçın abi kaçın. Ya hemen terk edecektim burayı işte ya. Emircan'a geliyorlar şu anda. Emircan'a geliyorlar, şunu vurun. Onu yavaşlatmamız lazım. Emircan koş. Çıkın abi, şunları ben nasıl alayım abi? Egzotik mal tüccarı gelmiş. Eren T ve Serhat gidiyor ya. Tarımın 13'tü aga, daha yeni gelmiştin ya. Eren T'ye bak, nişancılık 18. Zanaat tıp var. Yakın dövüş var. Emircan yapabilirsin Emircan. Vurma lan. Lan vurma. Vurma, kaç Emircan kaç. Yapacaksın, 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 yapacaksın. Yapacaksın. Hangi kervan? Serhat ve Eren T kayboldu. Emircan son anda kurtuldu abi. İnanılmaz ya. Abi bir yıldız, böyle bir yıldız olmaz olsun be kardeşim ya. Sağlık durumları nasıl şimdi? 24 saat içinde ölecek diyor. Çabuk dönün ya. Ulan Eren T'ye gitti. Serhat İşbakan gitti ya. Ya aldım. Onu aldın mı? Aldın mı? Git lan. Git. Niye diğer odaya bakıyorsun ya? Açık gözlü. Acil tedavi gerek. Emircan'a acil tedavi gerek. Bak sende ciddi güneş çarpması var. Hocam kalk da şu dondurucuya bir gel, bir rahatla ya. Güneş çarpması olan bir dondurucuya falan gelsin. Hepinizin odasına klima atamam yani. Şurada biraz bekleyeceksiniz. Bak bunu %30'a düşürdük. %20'lere düştü. Ekin Efe gel buraya. Kendileri zaten hallediyorlar o işi de. Ya belli olmaz, ölür mü ölürler şimdi. Oğlum siz nasıl uyandınız lan? Sizi ne uyandırdı? Uyanmış bunların, şunların sayısına bak ya. Baco millete hakaret ediyor. Sema Samara hakaret ediyormuş şu anda çocuğa. İstila dedi. Evet şimdi burada istila oluşuyor. Ya oyun yoruyorsun be bazen. Misafir öldü diyor. Nika sen niye öldün lan? Görev al dedik. Bu niye öldü abi? Güneş çarpmasından öldü tabii. Neyden ölecek? Oyun bir de bana sıcak hava dalgası vermişti. Unutmuştum. Xavi'de şaşkınlık çıktı. Şimdi ne yapacağı belli olmaz bunu. Kapıyı açar. Ya o kadar çok böcek çıktı mı? Büyüklerden kaç tane var abi? 9 tane var ya. Küçüklerden 6 tane var. Ufaklardan 9 tane var. Morty şuraya asker takımı çağırsana. Abi şuraya dizilin. Çocuklar siz dizilmeyin. Sizde de silah var şimdi. Bazılarında silah yok. Semih 5200'e baksana, elinde neyle geziyor ya. Pompalıya geç ulan. Şu böcekleri artık bir şekilde alacağız böyle.
Geri çekil, geri çekil, geri çekil. Şuraya bir gelsin o. Kapıyı kapattık. Yani orada birkaçını düşürdük işte. Birkaçı düştü. Xavi filan şurayı terk ettiyse şimdi saldırırlar Xavi'ye. Nerede o? Şurada takılıyor bari. Kervan geldi. Kervan hoş geldin de. Şimdi böcek saldırısına uğrayabilirsin yani. Şu taraftan girsene içeriye. Ya yapma, buraya saldırma işte ya. Şu alttan saldırıyor ya. Alttan alacak orayı. Tek tek hepsini patlatacak. Ben şunları nasıl alacağım o zaman? Şu kapıyı açsın birisi abi. Şu kapıyı açık tut ya. Açık tut artık elimizden geldiğince. Bunlar buradan yavaş yavaş içeri giriyorlar da. Şunun ölmesi Allah'tan öldü var ya. Şu kapılar da kapalı, nasıl geçtiler? Ha şu Yeniçeri şurayı açtı değil mi? Doğru. Ya hocam Centurion sen niye düştün buraya ya? Winchester ortalığı yakacak şimdi. Bilgi Atilla şunu kuşansana sen. Bizimkiler şuradan girin. Vallahi Emircan şu anda şey yani. Sıkıntıdaydı, Allah'tan elle bantla falan kapatmışlar yaraları. Centurion nasıl? Güneş çarpması var bunda ya. %67. Şu dondurucuya gitmemiz lazım da her şey üst üste geldi bak. Centurion'da 67. Semih'te 72. Xavi'de 49 var şu anda. Winchester'da 55. Çocuklarda var. 47 falan. Yani şurayı hemen çözmemiz lazım. Bir dondurucuya gitmemiz lazım. Winchester şuranın kapısını açıyor. Bir de burayı yakmış. Ekin Efe. Bunları söndüremiyoruz değil mi ya? Atan. Şu ateşi söndürsene ya. Ya Winchester gideceksin şimdi ya. Buradan yavaş yavaş almaya çalışıyorum. Kültiste öldürücü hiddet çıktı abi. Xavi'ye saldırıyor şu anda. Bunu tutuklasam bunu nereye götüreceğim şimdi? Şuna bir yakından dalın da bir bayıltın. Bak kapı açık, kapıdan gelin, hemen halletmemiz lazım çünkü. Bilgi Atilla şuraya çekilsene. Şu öndekini alın abi. Of, çocuklar var şurada. Çocuklar dön dön dön. Buraya da gelmiyorlar ya. Ya 3-4 tane kaldı abi. Şunları almamız lazım. Atan şuraya gidip kapıyı açsana. Serdar Kaplan çıldırdı. Çocuk ya. Çocuk çıldırdı, düştü oraya çocuk var ya. Etraf biraz sıkıntıda şu anda. Baco'ya saldırıyor. Baco millet hakaret mi ediyor abi? Ulan siz ne bitmediniz be kardeşim ya. Ölecek lan millet. Güneş çarpmasından ölecekler. 2-3 tane şurada 2 böcek, şurada 2 tane büyük böcek falan kaldı. Yukarıdan geldi bir tane. Bir tane daha kaldı. O gelse bitecek. O yedi baya. Emircan Özdemir yorgunluktan uyuyakalmış. Şimdi hocam şuraya çıkın, bunu bir yiyin. Biyokodlu silahları da almayın sakın. Şimdi durumu kötü olanları taşıyacağız dondurucuya. Bazılarını iyileştireceğiz falan, halledeceğiz. Güzel şimdi. Ekin Efe'den önce 8 saat içinde ölecekmiş bak Sema. Atan pardon Serdar. Serdar'ı stabilize et.
Tamam mı? Baco'nun bir şeyi yok. Burada %89 Centurion'un güneş çarpması var. Bilgi Atilla. Şu Centurion'u alacaksın şimdi sen. Bunu nasıl alacaksın acaba ya? Şunların hepsini normal yatak yap. Şuraya bir hastane yatağı yap. Şunu kurtar. Kurtarıyorsun, buraya götürüyorsun. Güzel. Semih. Semih de 93 şu anda. Sibel. Semih'i kurtarman lazım. Xavi'nin 66. Kültist'in 41. İşte Winchester'ın sıkıntıydı. Polikan. Şu Winchester'ı kurtar. Yumurta. Kültist'i kurtar. Sema Samar öldürücü hiddete girmiş. Çocuğum ne yapıyorsun ya? Tutuklayın abi Sema'yı. Küçük yaşta tutuklandı, görüyor musun? Şimdi bunu salmanız lazım ama hemen. Serbest bırak. Bilge Atilla şunu kurtarsana. Herkes bir dondurucuya bir gelsin. Şu çocukları falan bir kurtarın. Abi ayakta olanlar da buraya gelsin. Herkes burada bir soğusun ya. Girolamo çıldırdı. Ya Girolamo. Oğlum şuraya gelsenize lan çocuklar. Şu an kan kaybı yaşayan kim var? Winchester ölecek. Gelip şuraya yatıyorsun. Atan şunu tedavi ediyorsun. Kültis Girolamo'yu kurtarıyorsun. Semih burada. Baco tamam. Şeyin yok. Bahadır. Emircan iyi. Şu anda bir sıcaklığı bir atın. Winchester'ı bir kurtaralım. Sonra salacağım sizi. Xavi seni de salıyorum bak. Emircan Özdemir katil olmuş. Tutuklayın abi. Polikan şuraya gel. Serhat gel. Yumurta. Şurada yaşayan böcekler varsa onları öldür. Tamam saldım hadi hepinizi. Ekin Efe öfke nöbeti geçiriyormuş. Bilge Atilla millete hakaret ediyor. Bir de şunu patlatırsanız tamam olacağız. Güzel güzel. İki kaybımız var ama bir şekilde ne diyeyim artık tuttuk yani. Ekin Efe bak küçücük çocuksun bak yapma. Neyse abi Girolamo'yu aldığımıza göre artık yani şurada mesela bir tane tarım robotu var, onu alırız. Burada bir taşıyıcı robotu var, onu alacağız. Artık robotlarımız gelebilecek yani. Bu adamı bir serbest bırakın da hemen yumurta. Şu anda bir stabil duruma geldik. Robotlarımızı geri kazanacağız. Maalesef Serhat ve Erente öldü. Hiç beklemiyordum ya. Bir yıldızlık görev olunca dedim ki öncekindeki gibi iki tane robotu keseriz gideriz zannettim. Halbuki gidebilirdik de yani. Onu çıkardığım anda kaçabilirdim işte. İçeriye girince bir de üstüne pusu yiyince orada sıkıştık ya. Neyse Allah'tan buradaki taretler patlamadı. Şuraya bir sıra daha attığımda bunları yanıma çekeceğim bir şekilde. Burada kalkanı göremiyorum. Ben burada kalkan yok galiba. Öyle bir şeyse ben bunu direkt havanla vururum yani. Bak şunlarda makinalı var. Bunda roket var. Bunda cızbızcı var burada bir tane. Mızraklıdan 7 tane var işte. Bu sıkıntı yani. Bu bir de güçlü vuruyor. 7 tane olması büyük sıkıntı abi. Artık bunları nasıl alacağız? EMP bomba atarıyla vursam, diğerlerine yakından daldırsam falan. Dost da çağıramıyoruz. Dostumuz da yok. Askeri takım çağırabiliyoruz mu? 6 onur verip bir de Yeniçeri takımı çağırmak lazım. Neyse abi o zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Diğer bölümde görüşürüz.